Limonlu muhallebili kek için 5 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı nişasta, 1,5 su bardağı un, 1 adet limon suyu, 1 adet limon kabuğu, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım çay bardağı ılık su. Muhallebisi için 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı toz şeker ihtiyacımız var. Üzeri için limon dilimleri ve Antep fıstığından yararlanacağız hocam. Çok güzel bir tatlı yapacağım.
Eyvallah. Bir şey söylemek istiyorum. Az önce okuduğum türküyle ilgili.
Buyurun.
Anının bir eser, özel bir eser benim için. Hacı Ekinci'nin anısına, çok değerli bir büyüğümüzün anısına okuduğum bir türküdür. Bunu da buradan söylemek istedim.
Evet. Ne güzel.
Sevgili Emir Ekinci'nin babası çok büyük bir üstad. Bunu da söylemek istedim burada.
Ne kadar güzel. Vallahi çok keyifli olmuş.
Ben çok çok teşekkür ederim.
Çok da sesinize de yakışmış.
Çok sağ olun.
Bir dost, bir post.
Ritmi de inanılmaz güzel. Yani müziği falan.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Zaten kaliteli işlerde hep varsınız, var olun da diyoruz efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
<laughs> Muhallebi.
Neydi? Bir dost, bir post. Yeter bana.
Bir dost bir post yeter bana, evet.
Kesinlikle. Ne kadar doğru ama değil mi? Allah dün Kerem yumurtaları kırarken benim kadar kaçırmadı değil mi Serpil?
Ya oluyor bazen öyle.
Bakar mısın doğallığa? Başka bir dost 2 saat cımbız falan tutarlar herhalde değil mi normal?
<laughs> Yok ya.
Bu ne yapalım? Evde de kullanıyoruz öyle.
Biz ellerimiz.
Ben muhallebi atayım mı Nermin?
Aynen muhallebiyi de yapalım. Şöyle ve şekerimizi alalım. Pardon, bu üzerine gelecek.
Nişastamız.
Şöyle.
Bülent Bey şöyle şuraya alayım azıcık, hemen halledip gideceğim.
Tamam, sorun yok.
Ben de Bülent Bey'e çırptırayım şunları. Hemen geliyorum. Hocam siz çırpın, ben geliyorum. <laughs> Şöyle. Efendim çok keyifli bir program, çok güzel bir içerik hazırladık. Hem dediğim gibi sesiyle hem de tarifleriyle bizi yalnız bırakmıyor Bülent Bey. Şimdi önümüzde zaten malum bayram, ciğerler, miyerler olacaktır değil mi hocam?
Aslında ciğer biliyorsunuz yeşil alanlarda yasaklandı.
Hı hı.
Hani mangal falan yapmak.
Hı hı.
Ben yok, sıkıntı yok.
Ben alayım, siz anlatın. Sonra şey yaparız. Heh.
Şey bir tarif. Böyle mangal tüpünün üzerinde gittiğiniz piknik yerinde de yapacağınız çok keyifli ve güzel bir tarif.
Hı hı. Evet.
Özellikle aslında bayramlarda kurban kesilirken bizimkiler hemen işte bizim yani Türkiye'de hemen ciğerini bir taraftan kavururlar.
Aynen. Değil mi? Tabii tabii.
Erkekler o tabii bir taraftan da kurbanla cebelleşirken <laughs> çok farklı bir lezzettir.
Tadına bakmak isterler. Hı hı. Evet.
Bir de bizim çok fazla her tarafta yapılmaz acılı bulgur pilavı.
Sütümüzü koyuyoruz.
Acısı biraz yüksektir.
Yağımızı ekliyoruz. Ha, yine mi acı?
Biraz acısını kırmak için tabii efendim.
Limonu rica etsem.
Sütü ve yağını koyduk.
Evet.
Şöyle Serpil elek isteyeceğim. Suyunu ekliyoruz.
Hazır yanımda. Limon kabuğunu halledeceğim.
Verim çırpsın mı? Yüksel Bey diyor ki siz yapacakmışsınız hocam.
Ver, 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 ben yapayım, sıkıntı yok.
Büyük patron öyle söylüyor.
Ya büyük patron size kıyamıyor aslında. <laughs> Diyor ki Nermin Hanım yorulmasın.
O <laughs> Nermin Hanım yorulmasın diyor. Ay kıyamam, sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi efendim sıvıları da koyduk. Şöyle nişastamızı ekliyoruz. Bunları tabii ki hep eleyerek yapıyoruz bu işlemleri. Kabartma tozumuz var. Vanilyamız mevcut.
Çalışmaya devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz efendim.
Anneyi gönderdik.
Evet, gönderdik. Annem biber salça zamanı ya bir de özellikle.
Değil mi?
Tabii.
Şöyle kenarlardan da alalım.
Alıyorum efendim, alıyorum efendim.
Bak bak efendim yapıyoruz.
Lütfen. <laughs>
Bu kitabı iyi okuyoruz. Bu sporu iyi yapıyoruz. Şöyle unu çok dikkatli. 3 yemek kaşığı şu an oldu. 4.
Neden hepsi elekten geçiyor?
Şimdi neden elekten geçiriyoruz? Tabii ki kabarsın diye.
Karış. Tamam.
Çünkü bakın geçirmediğimiz takdirde şöyle eleğin zeminde topaklanmalar oluyor. Onlar da kekimizin kabarmasını durduruyor.
Okey. Bir gün evde yaparsam aklımda olsun maksat.
Yapacak mısınız?
<laughs> Ya yok, hamur işine giremiyorum.
<laughs> 5, 6.
Aslında Urfa yöremizin bir tatlısını yapacaktım. Annem dedi oğlum hamur işine girmesen. Yemek yapıyor kalsın onunla falan.
<laughs> Ay, anne de işi biliyor ya. Oğlum girme o işe. Ha. Kendini şey yapma. Süper. Onu anneden alırız artık.
Ama hamur işisi de tamam yani, siz efsanesiniz bu işte.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Herkesin vardır bir kusuru. Biz de en iyi yaptığımız işi yapmaya çalışıyoruz. Aynı sizler gibi.
Kesinlikle.
Nermin hazır bu. Bunu da vereyim sana ben.
Hazır mı? Tamam. Biraz daha un gerekecek sanki.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Gelsin mi? Tamam hocam. Yorduk sizi ama.
Ya yok yok, ne olacak? Farz et sabah spora çıktı.
<laughs> 8 yemek kaşığı. Bütün Urfa'ya rezil ettim onu diyor Yüksel. <laughs> Neden? Allah Allah. Hamur yapan çırpan rezil mi olur?
Ya çalışmanın hiçbir şeyin ayıbı yok.
Ne var canım? Evet, limonumuzu da ekliyoruz. Muhteşem bir kek olacak. Asla içindeki yumurta çok korkutmasın sizi.
Allah Allah.
Kesinlikle o kadar güzel bir kokusu oluyor ki dokusu da çok güzel oluyor. Böyle yumuşacık pandispanya görüntüsünde. Hiç merak etmeyin. Kalıp da büyük olduğu için zaten anca kaldıracaktır.
Evet evet.
Hocam biraz daha istiyor galiba.
Gelsin gelsin gelsin.
<laughs> Gelsin gelsin. Geldi. Vallahi bütün unumuzu koyduk. Evet. Şunu da koyalım ziyan olmasın.
Elekten geçmek ha.
Tabii bu çok önemli. Her şeyi elekten geçirmemiz gerekiyor.
İnsanın da elekten geçmesi lazım.
Kesinlikle hocam. Ben alabilir miyim bakayım?
Tam yorulmayasın diye vereyim, al buyur.
<laughs> Yorum. <laughs> Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi bakıyoruz. Bülent Bey'in çırpmış olduğu kek zaten kabarırsa benim maharetim, kabarmazsa Bülent Bey'in suçu artık o çırptı falan. Öyledir ya işler.
Kurban ben oluyorum şimdi. <laughs>
<laughs> Kabarır kabarır. Bizim keklerimiz her zaman kabarıyor. Çok da güzel olacak. Ve sonrasında zaten muhteşem ciğer tarifimiz ve acılı bulgur pilavımız. Bir de yanına şöyle güzel bir salatamız, piyaz.
Vay vay. Var mı şeyle aranız, ciğerle aranız var mı?
Geçen seferki kuru dolmanız efsane olmuştu. Yüksel Bey'den de böyle bir mesaj geldi.
Teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Eve götürdüm diyor.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Güzel.
Yani şöyle bir şey. Bir şey eve gidiyorsa bizde çok lezzetlidir hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Ellerinize sağlık.
Vallahi 5-6 tane göndermiştim. Ancak kalmıştı ona. Ayırdım gönderdim.
Serpil bir tık daha sanki istiyor ya.
Un mu?
Tabii.
Evet.
Getir çünkü şey olmasın.
Aa, şuraya bak ne yapmışlar.
Özür dilerim. Hemen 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 hallederim.
Tezgah kir içinde kalmış.
Yok yok, hayır hayır.
Bununla mı alıyoruz? Bir dakika dur Allah
Ya
Hayır ben
aşkına. Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Serpil Allah aşkına.
Bir dakika bak. 2 dakika
Bak
Ama Nermin hep o bana takılıyor.
bak.
Bir de ben takılayım.
ya baksana şey, bütün maharetlerini
<laughs> Yok yok tamam, maksat temiz olsun.
Vallahi tezgahı da sildi. Bak süper.
Ya şimdi bu arada biliyorsun biz
Tabii kendi işletmeniz var.
işletmemiz var. Temiz olmak lazım. Bir de ayıp değildir.
Hı hı.
Hoştur ya, güzel.
Evet sildi.
<laughs> Gelsin.
Serpil.
Ama hep o bana takılıyor. Birazcık da ben takılayım. Nermin?
Şimdi sen yiyeceksin ekrandan kalayı.
Biz birbirimizi seviyoruz zaten. Niye ki? Misafire bir şey mi? Lütfen söyler misiniz biz birbirimize bu şekilde takılıyoruz diye?
Bu arada ben kendim yapıyorum yani, o bana yap demedi.
<laughs>
Karıştırayım istersen, yorulursun sen.
Bak sana da diyor işte.
Bu arada sizin misafirliğiniz bitmiş. Artık bizden, evden, ekipten sayılıyorsunuz.
Öyle mi? Tamam.
Öyle dedi Yüksel Bey. <laughs>
O zaman bütün işi siz yapabilirsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben şurada oturayım.
Benim başım gözüm üstüne yaparım. Ne olacak ya?
Allah razı olsun.
Keyifle yaptığınız her şey, hiçbir şey insanı yormaz.
Evet, işin şakası bir tarafa, aynen öyle.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum.
Ben karıştırayım bunu.
Yani şöyle ben birazcık bunu oturtayım. Fırına vereceğiz ve çünkü reklam arasına gideceğiz. Bir reklam aramız olacak.
Tamam.
Yukarıdan Yüksel Bey reklama gidelim diyor.
Gayet güzel oldu ha.
Şu an iyi oldu.
Kalıp da büyük ya.
Ya Yüksel ya. Ya bir de gelmiş aşağıdan almış çiçekleri. Diyor ki ben aldım. Ya yürü git dedim sen dedim.
Kim inandı ona ki? Kimse inanmadı.
Ha ben getirdim diyor. Aldımla getirdim aynı değil mi? Dedim ki inanmam dedim. Sen dedim o
Güzeller değil mi?
Çok güzel, evet.
çiçekleri getiremezsin dedim.
Bir de baksana böyle fotoğraf falan da yapılmış. Ben de çok beğendim.
Fotoğraflar çok orijinal olmuş.
Çok güzel olmuş. Daha bunun üstüne yapılabilir mi? Bir bakayım hele.
<laughs> Bir bakayım hele.
<laughs> Ama hakikaten bayağı bir emek.
Çok ince düşünülmüş yapılmış valla.
Çok emek, evet.
Eline emeğini düşünün, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyoruz gerçekten. Mutlu ediyor işte.
Onu.
Sevdiklerinize gül verin, gülünüz yoksa gülü verin demişler. Değil mi? Ne kadar güzel bir söz. Efendim bakın kıvam bu. Gerçekten oldukça akışkan ve güzel bir kıvam. Şöyle teşekkür ediyorum.
Hı.
Şöyle iyice sıyırıyoruz, ziyan etmiyoruz. Vallahi Serpil bak. Senin bütün işleri yapıyorum.
Fark ettim.
Karışmam artık Serpil.
Benim işime göz dikti bu.
Nermin'in Enfes Mutfağı. Tamam, teşekkür ederim hocam.
Tamam mıyız? Evet.
Hemen böyle tabii ki bu ellerimi yıkamıştım.
İstersen yıkayayım bunu da Serpil.
Yok yok Mert.
<laughs>
<laughs> Evet.
Neyse ben de silmişken.
Serpil peçeteni alabilir miyim Caniko? Şimdi efendim hazırlamış olduğumuz kekimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz. Şöyle bir iki kere zemine vuruyoruz. Ve fırınımız açık. Şöyle 180 dereceye getiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alt üst bir ayarda yavaş yavaş pişecek.
Öbür bıçağımı alabilir miyim? Bu. Evet. O da bir el alışkanlığı mesela büyük geliyor bu. Bunu aslında zırh niyetine kullanabiliriz şeyde.
Anladım.
Kes Serpil'ciğim.
Allah Allah.
Aa, nazlandı bugün.
Sese gel.
Buradan.
Dur bakayım, geldi mi?
Yok aşkım, kessene ya, kesmiyor.
Faruk abi yedireceğim sana bunlardan.
İki kat yaptım ya, herhalde içine mi ulaşamıyorum? Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Ama almıyorsun. Eminönü'ne gideceğim, bize sıkma torbası alacaksın. Almıyorsun.
Heh, sadece o göbeklerine.
Şu kısımlarına koyuyoruz.
O temiz. Geliyorum ben şimdi.
Tabak alalım, ciğerin sunum tabağına.
Hemen o da geliyor Nermin'cim. Nasıl bir şey de yapmak istersiniz? Finali nasıl olacak bunun Bülent Bey?
Ya bizim burada bunu öldürsen sunum tabağına koymazlar çünkü o ekmeği tavanın altına sürmemiz gerekiyor.
Neyi?
Ha, tavanın altına ekmeği böyle şey anladım.
Yani. <laughs>
Ama biz bir şeye koyalım ya. Ha? Ne dersin?
Tabii ki koyacağız. Tabii koyalım. Gene koyalım.
Dur geliyorum şimdi sana hemen veriyorum şey.
Tamam Serpil'ciğim.
Bakırlı makırlı bir şey vardı zaten. Bakır gibi falan falan. Hatırlar mısın?
Şey, Aytaç Bey, şu şeyleri, kupları rica edecektim.
Dur çözeceğim onu.
Nermin Hanım.
Uzun boylu.
Nermin Hanım bunları sizin için pişiriyorum.
Delikanlı. Benim için mi? Ben yemem onları daha sen. O şansını kaybet.
Yüksel yer.
Şu yavru şu.
Şunları.
Heh, iki tane versen yeter.
Şeyleri yapalım istersen. Şunları yapalım.
Yo yo, bunu da yapacağım. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok zahmet oldu. İşte uzun boylu eleman çalıştırıyoruz yanımızda ki böyle <laughs> normal olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Kendisi toprağım olur.
Bir torpili var diyorsun yani. Ha?
Toprağım zaten bizim taraf hep uzun boylu olur. Kısa boylu olma olasılığı yok.
Aytaç Bey doğuştan şanslısın ne diyeyim.
Tabii. 1-0 önde başlıyoruz hayata, değil mi Aytaç?
Evet. Tabii.
Evet.
Şöyle buraya koyduk. Çünkü çok güzel bir muhallebi oldu. Bunu da ziyan etmek istemedim. Hı. Evet.
İstersen bisküvi falan da getirebilirim ona ama gerek yok şu anda.
Yok yok. Evet, bir anda ciğerimiz pişiyor. Bir anda biberlerimiz közleniyor.
Ona bir şekil vereyim mi ona biraz?
Şekil mi? Ver hocam. Ama Antep'in tescilli olan
Bu arada biliyorsun değil mi? Fıstık da Urfa'nındır. Eskiden işleme fabrikaları olmadığı için Urfa'da fıstık yetiştirilir.
Antep fıstığı deriz ama.
İşleme fabrikaları Antep'tedir.
Ama geçmiş olsun gitmiş.
Ama geçmiş olsun.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bizim dediği gibi biraz önce güzel bir şey söyledim. Bizim ülkemizin içerisinde kalsın da.
Evet evet. En azından ülkemizde kalıyor, boş ver dediğin gibi. Hiç şey değil. El alemler almasın da.
<laughs> El alemler almasın da.
Tabii canım.
Evet, şöyle yapalım.
Caciki yapıyorlar adamlar gidiyor.
Şöyle çok pilavı getirelim diyor.
Evet geldi bitti zaten işimizde.
Hı hı.
Başka bir şey söyleyeceğim yani kızma da.
Söyle.
Bunlar tatlı vallahi acı değil.
Ya yürü.
Sadece renk olsun diye mesela bak ne güzel görünecek görüyor musunuz gerçekten? Bir dakika dur. Şöyle bir...
Hocam Allah aşkına ya.
Aa dur aa, yapma.
Vallahi acı değil, vallahi acı değil.
Yo yo.
Bunlar acı. Bak nasıl güzel görünüyor görüyor musun?
Tamam yok olsun biz yapmayalım.
Biz çilek koyuyoruz biliyor musun oraya?
İşte çilek yok diye onu koydum.
Hazır.
Lavaş ekmek koyacak mıyız Bülent Bey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.